Bugün bir konuda yardımınıza ihtiyacım var. Neden biliyor musunuz? Yeni evime bir kütüphane kurmaya çalışıyorum. En azından şimdilik bir bölüme kendi çalışma alanımı yapabilme şansım oldu burada sonunda. 10 yıldır herhalde yurt dışına çıktığımdan beri, totalde 17. senem biliyorsunuz ama daha önce de yurt dışında yaşamışlığım var. Son 10 yıldır da Romanya, arkasından da Polonya'dayım. Polonya'daki bütün kitaplarımı yerleştirmek istiyorum şimdi. Hatta siz de yardım ederseniz bana çok ama çok sevineceğim. Hadi başlayalım. Pena geldi yardıma. Pika ne yapıyor bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi bu kadar <laughs> kitabı yerleştireceğim. Bir kısmını yerleştirdim. Ama şimdi şuraya da yerleştirmek istiyorum. Şu tarafa da yerleştirdim bir kısmını ama şimdi yavaş yavaş bütün bunları yerleştirmem lazım. 3 aşağı 5 yukarı yazarlarına göre ayarladım. Hadi bakalım başlayalım. Pena hazır mısın? Pena. Ne diyorsun? Başlayalım mı anneciğim? Hadi.
Çok yoruldum ama değdi.